Evet, 2021'de çıkmış bir soru. Aslında kolay. Hani FAD. FAD nerede var? Sadece Krebs'te var. Glikolizde yok. Glikolizde NAD indirgeniyor. NAD. NADH'lar oluşur burada. Etil alkol fermentasyonu, laktik asit fermentasyonunda hem indirgenme hem yükseltgenme olur. NADH ama. FAD yok. NADH'ın hadi bunun indirgenme diyelim. Burada önce indirgenme, sonra yükseltgenme reaksiyonları var. Krebs döngüsünde de NADH'ın indirgenmesi var. Artı bir de kardeşi vardı. Düşük hidrojenleri, düşük enerjili hidrojenleri yakalayan FADH'ın indirgenmesi olayı var. O yüzden cevap yalnız 2 olur. Bakın nereyi sormuş. Değil mi? İşte bunu bilmemiz lazım. Burada bu evreyi FAD'ın mesela buraya özgü olduğunu. Mesela karbondioksit nerelerden çıkar? Karbondioksit glikoliz olayında çıkmaz. Asetil CoA oluşurken çıkar. İki tane karbondioksit oradan çıkar ve Krebs döngüsüne çıkar. Dört tane de karbondioksit burada çıkar. Biraz görsel hafızayla beraber şunu hafızaya kazımamız lazım. Ya biz şunların isimlerini hepsini ezbere biliyorduk. Ben şu an bilmiyorum. Şöyle şöyle şey veriyorduk yani önceden. Ama işte oksaloasetik asit, sitrik asit şu an bilsek yeter bize. Krebs döngüsü ile devam ettik. Şimdi geldik elektron taşıma sistemine. Elektron taşıma sistemi artık matrikste değil, mitokondrinin neresinde? Bu kıvrımlı zarların üzerinde. Kıvrımlı zarlara biz ne diyorduk? Krista diyorduk. Oksijenli solunumun son aşaması ve en fazla ATP üretilen evre burası. Benim daha önceki evrelerde NADH'lar ve FADH'ların üzerindeki hidrojenler elektron taşıma sistemi sayesinde ATP oluşumuna neden oluyor. Al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm yapa yapa ne yapıyorlar? ATP oluşturuyorlar. Bir nevi hani mıknatıslar birbirlerinin etrafında dönerken hani dinamonun prensibinde mıknatıslar döndükçe bir akım, bir elektrik oluşuyor ya. Manyetik bir alan oluşuyor. Burada da vermiş şeklini değil mi? Vermemiş vallahi. Şuradan vermişti. Bir yerde vermişti de. O şekli verseymiş iyiymiş. Yok. Neyse, önemli değil. Ben nerede gördüm ya? Bir başka yerde. O zarın üzerinde şuraya geldim, başa geldim yine. Ben biraz şekli büyük göstereyim. Bakın burası dış zar olsun. Burası da işte kıvrımlı zar olsun. Mesela şöyle çift katlı çizeceğim bu kıvrımlı zarı. Şurası da kıvrımlı zar olsun. Burası da dış zar olsun hadi. Buradaki bazı enzimler Buradaki bazı enzimler ne yapıyor? Hidrojen mesela NADH geliyor. NADH geliyor ve hidrojenini buraya bırakıyor. FADH geliyor. O da hidrojenini buraya bırakıyor. Ve hidrojenler bu enzimden buraya, bu enzimden buraya, buradan buraya derken şu boşlukta birikiyor. Bu boşlukta birikiyor. ETS'yi anlatıyorum. Ve en son ATP sentaz enzimi dediğim bir enzim var. Bu hidrojenleri tekrar matrikse depoluyor. Tekrar matrikse gönderdi. İşte bu arada oluşan manyetik güçten dolayı ATP oluşuyor. Hidrojenler ne oluyor? Hidrojenleri de oksijenler yakalıyor ve su oluşuyor. Elektron taşıma sisteminde de gerçekleşen olay bu. Mantık bu. Bakalım, NADH ve FADH tarafından alınan elektronlar bir molekülden diğerine aktarılarak indirgenme yükseltgenme reaksiyonlarına elektron taşıma sistemi dedik. Bu nerede gerçekleşiyor? Ökaryot canlılarda kristada, prokaryot canlılarda krista yok. Prokaryot canlı bir bakteri. Bakın bu bir bakteri. Hücre çeperi. Bu da hücre zarı. Hücre zarı aynen mitokondride olduğu gibi böyle kıvrımlı bir yapı oluşturmuş. Oksijenli solunum yapanlar için konuşuyorum. Ve bu kıvrımlı yapıların, ki ben buraya mezozom derim. Vermiş mi vermemiş kitapta. Mezozom derim. Mezozomun üzerinde elektron taşıma sistemleri vardır. Orada da bu olaylar gerçekleşiyor. Zar kıvrımlarına mezozom dedim. Mezozomların üzerinde elektron taşıma sistemi var. Burada da kendi DNA'sı olsun bakteri. Elektron taşıma sistemi ökaryotlarda kristada, şu kıvrımların üstünde, prokaryotlarda da mezozomun üzerinde bulunur. Ve NAD ve FAD'ın getirdiği elektronlar oksijene kadar taşınır. Hidrojenler elektrona kadar, şey oksijene kadar taşınır. Oksijen enerji seviyesi en düşük elektronu kazanır ve bir çift proton ile birleşerek suyu oluşturur. Yani sembolik vermiş. Bakın ya şu şeyi anlatayım ya. Görseli bir saniye. Vaktimiz var değil mi? Elektron taşıma sistemi ETS tur çıktı. Biyoloji. Heh, şu görseli istiyorum. Gelsin.
Niye o kadar geç geldi? Ulaşılamıyormuş. Ee, e, hadi. Oksijenli solunum, aerobik solunum. Ha, burada şeyi vermiş. Konunun hepsini vermiş. İzin vererek bakalım ne olacak. Ben nereye kopyaladı? Neyse, ha, büyütebiliyormuşum. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, bahsettiğim şey şu. Bu bir işte elektron, bu bir krista. Bakın iç zar. İç kıvrımlı zar. Yine fosfolipitlerden oluşmuş. Ve bakın NADH gelmiş, hidrojenini bırakmış, NAD'a dönüşmüş. Kalemim de var değil mi? NAD'a dönüşmüş. FADH gelmiş, FADH gelmiş, hidrojenini bırakmış, FAD'a dönüşmüş. Yani yükseltgenmişler. Ve bu arada tabii elektronlar ve hidrojenler, bakın hidrojenler zarlar arası boşluğa gitmiş. Burada da dış zar var. Burada da dış zar var. Hidrojenler zarlar arası boşluğa doluşuyor. Elektronlar da enzimlerin üstüne, yani elektron taşıma sistemindeki enzimlerin üstünden ondan ona ondan ona zıplıyor. Ondan sonra burada bir yoğunluk oluşuyor. Hidrojen yoğunluğu. Ve bu hidrojen yoğunluğu ATP sentaz enzimi. Bu ATP sentaz enzimi. ATP sentaz enziminin içinden geri matrikse doğru geldi. Burası matriks. Matrikse geldi. Matrikse gelirken oluşan akımla beraber ATP oluştu arkadaşlar. Hidrojenini kim yakaladı? Hidrojen de eğer oksijenle birleşirse suya dönüşür ki ben buna oksijenli solunum diyorum. Bakın oksijensiz solunumu da anlatayım size hemen. Eğer hidrojeni başka bir molekül yakalarsa, mesela sülfat yakaladı. H2SO4'e dönüştü. Ona da oksijensiz solunum diyorum. Oksijensiz solunumu da aradan çıkardım bu arada. Orada dursun. Şimdi gidelim buradan. ETS üzerinden oksijene kadar taşınır. Oksijen enerji seviyesi en düşük elektron kazanır ve bir çift protonla birleşerek suyu meydana getirdi. Ve sonuç olarak bakın hesaplama yapalım. En baştan en sona kadar bir hesaplama yapalım. Şimdi glikoliz evresinde ben kaç tane ATP ürettim? Glikoliz sürecinde 4 tane ATP oluştu. Ve 2 tane de NADH oluştu. NADH.
Sonra asetil CoA oluşurken işte Krebs piruvattan asetil CoA oluşurken orada herhangi bir ATP üretimi yoktu. Ama asetil CoA orada da yine iki tane NADH oluştu. İki tane asetil CoA olduğu için dört tane NADH meydana gelsin diyeyim. Bir miydi iki miydi orada? NADH NADH unuttum şimdi bak. Bir miydi iki miydi? Hatırlayan var mı? İkiymiş, evet. İki ama ha iki ben iki çünkü hesap tutmuyor. İki. İki tane oluşacak. İki çarpı iki yaptım. İki çarpı bir olacak. Şimdi devam edeyim. Geldim Krebs'e. Krebs'te 2, 4, 6 tane NADH'ım oluştu. 2 tane de FADH'ım oluştu. Ve substrat düzeyinde de 2 tane ATP meydana getirdi. Bakın substrat düzeyinde fosforilasyonla 4, 2, 6 tane ATP meydana getirdim. Tamam, bunlar cepte. Onun dışındaki NADH'lar, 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 FADH'lar nereye gitti? ETS'ye gitti. ETS'de yaklaşık, hani net değil. Yaklaşık ETS'de iki buçuk yani NADH'lar iki buçuk ATP'ye denk gelir. Hesaplayalım kaç tane NADH'ım var? 2, 4, 10 tane de burada, şey 6 tane de burada 10. 10 tane NADH'ım var. 10 çarpı 2,5. Buradan 25 tane ATP sentezi söz konusu. Elektron taşıma sisteminde. Oksidatif fosforilasyonla ATP üretimi demek. E, iki tane de FADH'ım var. İki tane FADH da 1,5 ATP ile çarparsam 3 ATP sentezi sağlıyor. Bakın bu rakamlar yaklaşık. Net değil. Bizim zamanımızda 38 tane ATP üretiyorduk. 40 tane ATP üretiyorduk. Şimdi 32'ye falan düşmüş. Isıyla kaybolabilir, başka şekilde kaybolabilir. Yaklaşık değerler. Şimdi burada da 28 tane ATP oluştu. 28 tane ATP oksidatif fosforilasyonla ATP, 6 tanesi ise substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP elde ettim. 1 mol glikoz parçalandığı zaman. Yani 28 6 daha ne etti? 34 tane ATP elde ettim. E iki tane de harcamıştım. Net bir glikoz molekülden 32 mol molekül ATP oluşur. Yaklaşık. Ama burada şunları bilin, bakın ben hepsini nasıl saydıysam sizin de bunları saymanız lazım. Nereden ne çıkıyor? Burası önemli. Glikoliz evresinde 4 ATP, 2 NADH. Asetil CoA evresinde 2 tane NADH. Karbondioksitleri hiç saymıyorum. Krebs döngüsünde 6 NADH, 2 FADH, 2 ATP ve bu şekilde bir Ne yaptım? Ürün elde ettim. Ürünün şeyine bakarsam, hani analizini yaparsam substrat düzeyinde 6 ATP ürettim. 4'ü glikolizden, ikisi de Krebs'ten. Oksidatif fosforilasyona oksidatif fosforilasyona ATP üretimini ETS'de yaptım. ETS'de de NADH'lar ve FADH'lardan faydalandım. O şekilde ATP oluşturdum. Elektron taşıma sistemi de bu. Ha, burada da hesaplamış aslında yaklaşık. Evet, burada da vermiş. Substrat düzeyinde 4 ATP, oksidatif fosforilasyon ETS'de 26 ya da 28 ATP sentezlenir. Böylelikle 1 mol glikoz molekülünden 30 ya da 32 ATP üretilir demiş. Yaklaşık demiş işte. ETS'de burası. Evet. Bitti arkadaşlar. Peki oksijensiz solunum nerede? Hadi şurada oksijensiz solunumu da versin de. Ben de ha. Şimdi şeye geri geleceğim, yukarı geleceğim. Oksijensiz solunumda organik moleküllerden oksijen yokluğunda Krebs döngüsü ve ETS kullanılarak, bakın yine ETS var, yine Krebs döngüsü var. ATP elde edilmesine oksijensiz solunum dedim. Kimlerde görülüyor? Prokaryot canlılarda görülür. Oksijensiz solunum. Ve son elektron alıcısı burada oksijen değil başka maddeler. Hani şuradaki hidrojen geliyor ya. Hmm. Buradaki hidrojen geliyor ya. Bu hidrojen tabiri caizse kimin kucağına düştü? Oksijenin kucağına düştü. Oksijenin kucağına düştüyse ben buna oksijenli solunum diyorum. Oksijenli solunum. Diğer evrelerinin hepsi aynı. Oradaki hidrojen oksijenin değil de sülfatın yanına düştü. Hadi kucağına çok hoş olmadı, tamam. Kükürtün yanına düştü. Nitratın yanına düştü. Karbondioksit ya da demirin yanına düştü. O zaman da ben ona oksijensiz solunum diyorum. Hidrojen sülfatla yakalanırsa H2SO4 oluştu. Kükürtle yakalanırsa, kükürt nasıldı? H2S miydi? H2S oluştu. Nitratla yakalanırsa işte H NO3 oluştu. Ya da HNO2 oluştu. Bakın karbondioksitle bile yakalanabiliyor. İşte H karbondioksit gibi bir şey oluşur herhalde. Bunu ben salladım şu an. Ya da demirle bir araya gelebiliyor. Bunlar son ürünler.
Sonuçta oksijen değil diğer maddelerle birleştiği için hidrojen, ben bunlara da oksijensiz solunum dedim. Ve unutmayın, bunu prokaryot canlılar yapar. Okey. Prokaryot canlılar oksijensiz solunumu gerçekleştirdi. Hadi bu arada geri geldim bir daha. Tamam, biz hep glikozdan bahsediyoruz. Hep glikozdan bahsediyoruz. Ama mesela besinlerin yapı taşları amino asitler var. Besinlerin yapı taşları ne var? Yağ asitleri var. Ondan sonra 20 çeşit amino asit var hatta, gliserol var. Gliserol. Bunlar da oksijenli solunum reaksiyonlarına katılabiliyor. Bunlar da karbon sayılarına göre katılıyor. Proteinler, nötral yağlar, polisakkaritler önce hidroliz edilir, yani sindirilir ve monomere dönüştürülür. Ve mesela hepsi glikoz gibi en başta değil de aralarda, mesela diyelim ki amino asitler ön yıkama uğrar. Ön yıkım. Önce amino asitin yapısını hatırlıyor musunuz? Amino asitin yapısını şurada çizeyim. Ortada benim bir tane karbonum vardı. Bir uçta karboksil, bir uçta amino grubu, bir hidrojenin, bir de radikal grubum vardı. Hadi radikal grubu H yazayım sadece. CH2, CH3 de olabilir de. Hadi H yazayım. Glisin amino asidi. Bunu oksijenli solunuma almam için önce şunu kesmem lazım. Ki biz buna deaminasyon deriz. NH3 açığa çıktıktan sonra geri kalan bileşik karbon sayısına göre 2 karbonlu asetil CoA ya da 3 karbonlu piruvik asitten devam eder. Bak burada 2 karbon var. Ve bu 2 karbonlu yer nereden giriyor biliyor musunuz? Mesela protein direkt asetil CoA'dan giriyor bakın. Asetil CoA'dan giriyor. Ya da piruvik asitten giriyor. Karbon durumlarına göre. Yağ asitleri vardı. Yağ asitleri çok uzundu. Yağ asitlerini hatırlıyor musunuz? Yağ asitleri bir tane karbon molekülü vardı. Hatta en baştakini yazayım önce. Karboksil vardı. Sonra karbon, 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 karbon diye uzuyordu bu. Artık kaç tane var? Buralarda hidrojenler var. Bunu ben direkt oksijenli solunum reaksiyonunu alamam. Ne yapıyorum biliyor musunuz? İkili karbonlara parçalıyorum. Şöyle ikili karbonlara parçalıyorum. Ve ikili, ikili karbonlara parçalayıp asetil CoA'dan oksijenli solunum reaksiyonlarına devam etmesini sağlıyorum.
Yani anlayacağınız şey şu. Molekülleri karbon durumlarına göre ikili karbon ya da üçlü karbon ya da işte dörtlü karbon yok da altılı karbon da glikoz gibi bir şey olur. Bu gibi karbon sayılarına parçalayıp asetil KoA'dan ya da Krebs döngüsünden ya da daha öncesinden reaksiyonlara giriyor ve bunlardan da ATP elde ediliyor. Bu arada düşünsenize, yağ asitlerinde kaç tane karbon var? 50 tane. 50 taneden 25 tane asetil KoA oluşur. Ve 25 tane asetil KoA'dan kaç tane ATP üretilir? Düşünün yani. Biz iki tane asetil KoA'dan 30 32 tane, hatta şey yaparsak 36 tane ATP üretiyoruz. Ama 25 tane asetil KoA gelirse o zaman çarpı 12,5 edecek yani. Bu da yağlardan daha fazla enerji eldesinin açıklamasıdır aslında. Bu şekilde uygun basamakta ne yapıyor? Oksijenli solunuma katılıyor. Şurayı kapatabilir miyim ya? Evet arkadaşlar. Oksijenli solunumda bu kadar. Da şeye gitmiştik. Var mı sorunuz? Sorusu olan, olmayan? Ben nerede anlatmıştım onu? Geçen hafta biz nereden anlatmıştık? Evet. Orada mısınız? Orada olan.
Hocam, biz buradayız da siz gidiyorsunuz.
<laughs> Yok, tamam ya. Ha, ben buradayım ya. Yes, buradaymış. Okey. Ya şöyle, ders bitti de bir şeye bakacağım. Orada bir güzel bir görselle bitireyim dedim de. O görseli arıyorum. Aklımda bir tane görsel var. Mitokondriyi böyle mitokondrinin fotosentezde, ha, şunun gibi bir görsel istiyorum da. Şimdi bulacağım birazdan. Tamam mı? Hatta şeyi kapatayım mı ben? Ah, demek ki bayağı gerideymiş bu. Ha, bu önce solunumu anlatıyordu, değil mi? Ha, yok. Bu şeydi işte, Calvin döngüsüydü. Evet. Okey.
Evet, ben neredeyim ben? Ben neredeyim? <laughs> Şu an benim nerede olduğumu bilen var mı? Ha, bu besinler tamam. Heh, evet. Olayın özü burada. Yok ya, bu kadar şey mi diyorsun? Bakın mitokondriyi göstermiş. Burada kolay en baştan sonra oksijenli solunumu, oksijensiz solunumu anlatayım. Hatta bu değil ya. Başka var mıydı öyle? Burada da daha güzel görseller varmış ya. Değil mi? Buradan anlatırdık. Evet. Evet arkadaşlar. Önce glikoliz dedik. Glikoliz, glikozdan pirüvat oluşumu. Bu olay sitoplazmada gerçekleşti ve substrat düzeyinde ATP ürettim. Kaç tane? 4 tane ATP ürettim. Öyle kalın oldu. Ne şekil büyük ya. Ve burada 4 tane de NADH ürettim. NADH indirgendi. 4 tane. Şimdi glikoz piruvata dönüştü. Piruvat asetil CoA'ya dönüşürken mitokondrinin matriksine geçti. Ve mitokondrinin matriksine geçerken burada yine iki tane NADH'ım meydana geldi. Sonra Krebs döngüsü, bakın gerçekleştiği yer matriks. Ve NADH'lar, FADH'lar burada da üretildi. Burada substrat düzeyinde iki tane daha ATP oluşturdum. Substrat, bakın şu da substrat düzeyinde fosforilasyon, fosforilasyon. Bu da substrat düzeyinde fosforilasyon. Okey. Dört tanesini glikolizde, iki tanesini Krebs döngüsünde oluşturdum. Sonra burada da bir tane NADH gidecek. Hani hepsini bir vermiş. NADH'lar ve FADH'lar elektron taşıma sistemine gitti. Elektron taşıma sistemi nerede? Şuradaki kristada. Şurası şuradaki kristada. Burada elektron taşıma sistemleri var. Elektron taşıma sistemlerinde NADH'lardaki, FADH'lardaki hidrojenler ne oluyor? Enzimden enzime geçerek ATP sentazın içinden çıkıyor ve ATP oluşturuyor. Buna da oksidatif fosforilasyon dedim. Bu şekilde olay bitti. Bu oksijenli solunum, oksijensiz solunumda neydi arkadaşlar? Oksijensiz solunumda oksijen hidrojenle değil de başka bir molekülle birleşti. Pardon, hidrojenler oksijenle değil de başka bir molekülle birleşti. Ona da oksijensiz solunum dedim. Yeter ya, tamam, susturun beni hadi. Bence burada bitirelim. Ne diyorsunuz?
Çok iyi figür hocam.
Evet, çok iyi.